Sevgili Oğlaklar, Ekim ayında aşkın ciddiyetini pekiştiren, paraya disiplin getiren ve başarı yolunuzu açan günleri açıklıyorum. Çünkü bu ayın en bal günleri geliyor. Seçim astrolojisine göre aşk için en bal günleriniz dört, beş, yirmi üç, yirmi dört ve yirmi dokuz Ekim. Normalde aslında siz duygularınızı göstermekte biraz temkinlisiniz tabii ama bugünlerde romantik yanınızı ortaya koyacaksınız. Küçük jestler büyük etki yaratacak. Hayatınızda fırsatlarla dolu ay günler için, Ekim ayı için sekiz, yirmi dört, yirmi beş ve yirmi dokuz Ekim gibi gözüküyor. Çalışkanlığınızın karşılığını görebileceğiniz günler bunlar. Siz fırsat kovalamazsınız zaten ama bu defa fırsat sizi kovalayacak gibi duruyor. Kariyer için en güçlü günler yirmi üç, yirmi beş ve yirmi yedi, yirmi sekiz Ekim. İş hayatında sahne sizin diyorum. Emek verdiğiniz işler öne çıkacak, başarılarınız daha bir görünür olacak, hedeflerinize doğru hızlı adımlar atabileceksiniz. Tabii ki cüzdanınızı güldürecek günler de var. iki üç Ekim, yirmi dokuz ve otuz Ekim tarihleri maddi anlamda güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Fakat dikkat isteyen günleri gelince de dört, dokuz, on bir, on dört ve on dokuz Ekim, işte bugünlerde hem işte hem ilişkilerde acele kararlar vermeyin. Ufak pürüzleri büyütmezseniz eğer her şey yoluna girecektir sevgili oğlaklar. Bu ay hedeflerinize disiplinle ilerlerken ufak tefek düzenlemelerle çok daha verimli sonuçlar alabilirsiniz. Üretken ve aktif insanlarla bir arada olmak enerjinizi gerçekten yükseltecek. Kısacası Ekim iki bin yirmi beş sizin için hem aşk hem para hem de kariyerde sağlam adımlar attığınız günlerle dolu bir ay olacak sevgili oğlaklar. Hepinize şahane bir ay geçirmenizi diliyorum.